Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün size ben lisede dokuzuncu sınıftayken ben lisede dokuzuncu sınıftayken bana eee, ne bu okul tablet vermişti. Okul dediğim işte Fatih projesi mi öyle bir şeydi. Size şimdi bugün o tableti tanıtacağım. Çok uzun zamanlar oldu. Eee, tabii ki Android işletim sistemiydi galiba, bilmiyorum. Android olduğu için biraz yavaşladı. Günümüzdeki artık Android'ler öyle, bilmiyorum. Artık bundan sonra nasıl. Onun dışında güzel bir tabletti. Yani gerçekten işime yaradı. Tebrik, e, teşekkür ederim. Bu arada da soracak olursun, ben tableti rootlamadım. Devletin verdiği gibiydi. Ya kötü, kaçak bir iş yapmadım. Haberiniz olsun. Sonra laf maf atmayın. <clears throat> Şimdi de tab- verdikleri tablet General Mobile'de. O yüzden yani General Mobile bize Türk yapımı. Türkiye'de üretiliyor yanlış bilmiyorsam. Türklerin General Mobile. Güzel bir tabletti. Çok teşekkür ederim. Şimdi o tablete geçelim. Evet, gördüğünüz gibi tablet bu. Şimdi tabletin gördüğünüz gibi General Mobile yazısı var. Ee, geri gitme tuşu şöyle göstereyim. Geri gitme tuşu, ana sekmeye dönme tuşu, bir de sekmeler tuşu. Yani ana bölgeye, işte ana tarafa, uygulamanın olduğu yere dönme tuşu. Onun dışında arkaya bakacak olursak kamerasını bilmiyorum. Ee, ama güzel bir kamerası var. O yüzden devletimize teşekkür ederim. Burada ne, ne yazıyor hemen şöyle getireyim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı gördüğünüz gibi. Burada ne yazıyor? Fatih, eğitimde geleceğe açılan kapı. Burada e, şu tarafında böyle açılıp kapanma yeri vardı. Yani böyle olduğunda şöyle izle, bir şeyler izlenebilir ya da, ya da bir şeyler yapılabilirdi. Hmm. Onun dışında böyle dışında da bir ayrıca bir dışında bir koruyucu var gördüğünüz gibi. Bakın şuralar şöyle yan tarafında size göstereyim. Hemen şöyle üstten başlayayım. Gördüğünüz gibi üstte pek bir şey yok. Ha, açma kapama var. Şu an e, cihaz kapalı olduğu için şu açılmaz kapanmaz. Onun dışında bu taraf böyle. Sonra bu tarafa gelecek olursak burada gördüğünüz gibi bir adet kalem var. Heh. Şimdi bu kalemi çıkarayım size. Hop. Gördüğünüz gibi General Mobile yazıyor. Gördüğünüz gibi kalem çok güzel bir kalem. General Mobile yazıyor. Tabi biraz kullanıldığı için. Bakın China yazıyor gördüğünüz gibi. Bir China. Netle yavrum. Netlemedi neyse ama bu China. Bana güvenin. Ben yalan söylemem. Neyse burada bu tuşu ben hiç anlamadım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Böyle basılan bir şey var. Onun dışında böyle ucu kalem gördüğünüz gibi.
Neyse ya, odaklanmıyor. Neyse, bunun geri yerine koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın böyle. Ha, o, burayı da göstereyim içi nasıl bir şey. Odaklanmıyor ya. Onun dışında burada güzel bir hoparlörü var. İyi ses çıkaran. Burada ses açma, ses, ses kapaması var. Ee, böyle ee, normal şarj etme yeri, eski tip şarj yeri, tip C değil. Bu galiba mikrofon, bilmiyorum. Bu benim kişisel telefonumda da var da ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra bu tarafa bakacak olursak üç buçuk jack girişleri var. Artık günümüzde çoğu firma bunu kaldırdı. Onun dışında burada bir hoparlör var. Şöyle hem burada hem de burada olacak şekilde hoparlör koymuşlar. Şimdi size bunu koyarken ben de bunun arkasından kılıfı çıkarayım. Burasını yanınıza çıkarayım, görün. Şimdi bak biraz, biraz zor çıkıyor ya. Onu yaparken zor yapmışlar. Evet, çıkardım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu tarafı böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de bunun iç tarafına bakın. Burası sert görünüyor. Ne oluyor bu? Bilmiyorum. Bunu da hemen çıkarayım. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık. Evet, tabletimizin asıl haline geldik. Tabletimizin asıl hali böyle. Gördüğünüz gibi. Bunlar var. General Mobile e-tabs yazıyor. Ne yazıyor bakın. Designed by General Mobile in Turkey. Assembled in China. Evet, gördüğünüz gibi buralar böyle. Zaten gerisini anlattım. Beyaz renk. Arkası gri. Bunun dışında böyle güzel bir tablet. Bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tablet de böyleydi. Şimdi geri yerine koyayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabletimiz böyleydi. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.